Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı 74 ve 75. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bir dua tanıyorum, Tahiyyat Duası. Tahiyyat Duası hakkında neler biliyorsunuz? Tahiyyat Duası Miraç'ta biz Müslümanlara verilen hediyelerden bir tanesidir. Her namazda okunan bir duadır, manası da çok büyüktür. Bu dua ayrıca namaz dışında bir şeyin bereketlenmesi için de okunur. Tahiyyat duasının anlamını okuyup dikkatinizi çeken bölümleri yazınız. Manası: bütün dualar, senalar, bedeni ve mali ibadetler Allahu Teala'ya mahsustur. Ey Peygamber, sana selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve peygamberidir. Burada dikkatimi çeken bütün hamd çeşitlerini yazarak Allah'a mahsustur demesi, hepsini teker teker söylemesi önemini daha da ortaya çıkarmıştır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.